Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın bu akşamki bölümden işte yeni fotoğraflar geldi arkadaşlar. O görüntüleri sizler için sunuyorum. Yalı Çapkını'nın bu akşam yeni bölüm fotoğrafları yayınlandı arkadaşlar. Anında sizler için sunuyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalıştım arkadaşlar. Birbirinden harika paylaşımlar gelecek arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Bölüm ardından hemen kamera arkası görüntüleri sizler için sunacağım arkadaşlar. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız.